Türkiye'nin bir numarası Number1 TV ekranlarında Stars On devam ediyor. Evet, Deren Özgen'in de VTR'sini izledik. Ya böyle şeyleri de istiyorum ya, gidip yerinde yapalım. Rap müzik yapanlar yok mu böyle şeyde, Türkiye'de, İstanbul'da?
Ya rap müzik yapanlar genelde daimi olarak bir yerde sahne alan yok.
Hı. Almazlar.
Evet, konserler vesaire düzenleniyor. Onları da zaten cezafan.com'da ve myspace.com/ceza34 ve ayben34, onun dışında birçok siteden takip edebilirsiniz.
Hemen takip edelim. Hı hı, güzel.
Genelde organizasyonlar bölümleri var.
Bak öğren.
Oralardan takip edin. Ve her hafta hemen hemen bir konser, bir parti düzenleniyor. Yaz da geliyor şimdi, gençler, okullar kapandı diye oley oley falan modunda.
Oo, gene azacağız yahu. Desene azacağız ha. Aa, harikaymış.
<laughs>
Peki o zaman bir de canlı performansını dinleyelim. Ardından gene Ayben'le burada olacağız yahu. Hadi bakalım izleyelim.